Merhabalar. Diğer bir rafa geçersek burası MAC rujları, nars farlarının, burası hep nars ikili farları, aynı zamanda toplu farları diyeyim. Göz kalemlerimin çoğunlukta olduğu ve özellikle MAC ve nars, sadece MAC pardon, MAC göz kalemlerimin çoğunlukta olduğu, nars glosslarımın olduğu, başka Dior, Chanel gibi glosslarımın olduğu, Nars'ın dudak kalemi ve rujlarının olduğu, Nars'ın favorim, en sevdiğim allıklar olan nars allıklarının olduğu, nars rujlarının olduğu, MAC rujlarını söylemiştim galiba, olduğu yer. Burada aynı zamanda Armani fondötenim var. Rengimi söyleyeyim. Soranlar oluyor. 6 numaraymışım. Tam cilt rengim kendisi. Michael Kors'un bu çok güzel bir ürünü var. Hem bronz hem ışıltı veriyor hem de çok güzel bir koku veriyor. Özellikle dekolte bir şey giyindiğinizde çok işinize yarıyor. Ben koluma da sürüyorum. Pek omuzlarım olmadığı için ben de omuz yapıyor <laughs> diyebilirim yani. Göz artık, makyaj biraz da göz oyunları, ışık oyunları. Burada bütün rimellerim var. Helena Rubinstein, en son yollanan L'Oreal rimelim. Yazısını yazacağım. Yves Saint Laurent'in bir tane vardı. Shocking Mascara. Onun da yapacağım. En sevdiğim ürünler olan Lancome'un rimeli, Hypnose en sevdiğim rimelim. Christian Dior'un var bir tane Iconic. Onu ben kendim almıştım Dior için çalıştığım zamanlarda. MAC'in Prep and Prime rimel öncesi uygulanan ürünü. Bunların adı Fix Plus. <laughs> Unutmuşum pardon. Lancaster'ın Self Tanning yani Autobronzant ürünü var. Nars'ın burada minik minik bunların isimlerini gerçekten unuttum. Multiple ürünleri var. Nars'ın aynı zamanda hazır buraya gelmişken onu da söyleyeyim. Far bazı, şu far bazı yedeklediğim bir şey. Şu anda bende bundan 2 tane var. Zaten hep bahsediyorum bundan blogda. Ne düştü? Lancome Hypnose düşmüş. <laughs> Dudak kalemi olarak MAC'in Subculture tanıtımını yapmıştım. Her rujunuza giden bir dudak kalemi. Ve MAC'in Derviş'ti galiba. Yok, Sherry'miş. Bu da kırmızı rujlar için uygun. MAC, evet bu Derviş. MAC Derviş de biraz daha mesela dudağınızın bir ton koyusu olan mesela rujlar için uygun. Burada Stila'nın Lip Glaze Gloss'larını çok seviyorum. Onların topluluğu <laughs> bulunmakta. Aynı zamanda Yves Saint Laurent'in yine bana en son yolladığı gloss burada mevcut. Onu da denedim. Çok güzel. Öneririm. Işıltıları harika. Chanel'in bu ürünü gibi ışıltıları çok fazla. Aynı zamanda MAC'in Dazzle Glass ürününden de yani beğeniyorsanız Yves Saint Laurent'inkisini de beğenirsiniz diye düşünüyorum. Çünkü Dazzle Glass'lar biraz yapışkan. Yves Saint Laurent'in de pek yapışkanlık bulunmuyor o kadar. Neyse, yazısını yazacağım zaten. Hep beraber bakarız. Bu şekilde bu çekmecemde. Görüşmek üzere.